Telefon izleyicileri, bugünkü canlı yayınımızın konuğu Silivri Belediye Başkan Aday Adayı Cumhuriyet Halk Partisi'nden Sayın Hüseyin Şahin. Sayın Hüseyin Şahin, canlı yayınımıza hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Önce sizlere memleketiniz, nerelisiniz, kaç yaşında geldiniz, siyasete nasıl atıldınız? Bunları soracağız ama bir çocukluk yıllarınıza dönelim. Hüseyin Şahin nerede doğdu? Kaç yılında doğdu? Buradan bir başlayalım.
Öncelikle size yayınınızda başarılar diliyorum. 8 yıldır bu görevi bir düzgün şekilde tarafsızlık ilkesi içinde yürüttüğünüzden dolayı bu işin güveninden ziyade bir abilik görevisi yaptığınızdan dolayı size teşekkür ediyorum. Yayınınızda da başarılar diliyorum. <clears throat>
Biz teşekkür ederiz.
Ben 1953 Kahramanmaraş'ın Elbistan ilçesinde doğdum. İlkokulu köyümde, Hasankendi köyünde okudum. Ortaokulu Elbistan Ortaokulu'nda okudum. Sonra Ankara Tapu ve Kadastro Meslek Lisesi'ne imtihanla kazanarak oraya girdim. 1973 yılında mezun oldum. Daha sonra 73-74 öğretiminde eski ismi İstanbul Devlet Mimarlık Mühendislik Akademisi, yeni ismi Yıldız Teknik olan üniversitenin harita ve kadastro bölümünü bitirdim. Öğrencilik yıllarımda İstanbul Belediyesi'nde çalışıyordum. Mühendis olduktan sonra bir yıl Tekirdağ'da görev yaptım. 19 Mayıs 1980'de Silivri'ye geldim. Serbest harita mühendisi olarak o günden bugüne çalışmama devam ediyorum.
Evet, peki çocukluğunuza biraz dönelim. Nerede geçti çocukluğunuz? Elbistan.
Elbistan'da geçti tabii. Yani
Biraz oraları anlatır mısınız bize?
bizim oralar Elbistan Türkiye'nin dördüncü büyük ovası. Fasulyenin, şeker pancarının yetiştirdiği Ceyhan Nehri'nin kenarında. Ceyhan Nehri bizim ilçeden 2 kilometre uzakta çıkar. Şehrin içinden geçerek Akdeniz'e dökülür. Biraz çeltik, pancar, fasulye ekiminin fazla olduğu bir yer. Hayvancılık çok o kadar fazla değildi. Kırsal bölümlerde hayvancılık olurdu. İlkokulu köyümüzde okuduk tabii. Yazları çalışıp kışları okuyorduk. Ortaokul Elbistan'da taşındık, Elbistan'da okumaya. Köyümüz Elbistan Ali Paşa gibi. 2-3 kilometre yani böyle yakın gidilir 3 kilometre yakın gidilebiliyor. Şehre çok yakın olduğu için hep şehirle iç içe oluyorsun. Elbistan'ı zaman zaman Silivri'ye benzetirim. Bizim de çocukluğumuzda Ceyhan Nehri'nin kenarında çay bahçeleri vardı. Şimdi daha da güzel olmuş, daha da geliştirmişler Ceyhan Nehri'nin. Şöyle bir olay var. Bizim bir Şar Dağımız var. Elbistan'ın Dağın eteğinde, nehrin kenarında çok tatlı bir ilçemiz var. Saat akşam yazın 5-6 oldu mu gölge düşer bizim köye. Doğu tarafı açık, batı tarafı kapalı. Çocukluğumuz genellikle oralarda geçti. Zaman zaman çalışarak, zaman zaman okuyarak. Her Anadolu çocuğu gibi nasıl geçtim? O kadar çok zengin bir aile çocuğu değilim. Yani orta halinde altında bir aile çocuğu. Ben babamı tanımam bu arada. Ben 6 aylıkken babam vefat etmiş. Annemizle büyüdük.
Başınız sağ olsun.
Dostlar sağ olsun. Ben bir abim var, bir kız kardeşim var. Abim vefat etti. Kız kardeşim beraber buradalar. Çocukluk böyle geçti. Yazın işimiz gücümüz top oynamak tabii. Futbol oynadım. Ben futbol oynadım. Aynı zamanda güreşçiydim ben, güreşim. Elbistan'da güreşçi olmayanı biraz erkek saymıyorlar. <laughs> Onun için biz güreşi muhakkak bilmemiz gerekiyor. Elbistanlıların, Maraşların güreş bilmesi lazım. Özellikle bir şey söyleyeyim. Türkiye'de ilk güreş stadı Maraş'ta yapıldı. Maraş'ta güreş stadı var. Türkiye'nin daha başka yerlerine sonradan yapıldı. Güreş sporu bayağı yayılmış durumda. Çocukluk böyle yani çalışma, futbol oynama, güreşme hep böyle geçti.
Çalışma derken ne çalışması?
Şimdi yazın tabii pancar ve çeltikte çocukların da yapacağı iş var. Su taşıma gibi, gidip pancarı pürleme gibi, kimi söker, kimi pancarı pürler. Buğday, arpa ekildiği zaman onlara gidip yardım etme. İşte bazı hayvanlarımız olursa hayvanları arazide gezdirme, onları yedirme, içirme, onlarla uğraşma. Böyle yani. Çocuklara verilen iş neyse sonra onları yapıyor öyle.
Evet, Ankara'ya geldik okul için.
1969-70 yılında Ankara Tapu ve Kadastro Meslek Lisesi'ni kazandım. 3 yıl Ankara'da yatılı okudum. Demirtepe'de. Şu an orada yine bizim Tapu Kadastro Genel Müdürlüğü'nün bir tesisi olarak çalışıyor. Ankara günlerimiz çok tatlı günlerimiz. Yatılı okuma farklı bir ayrıcalık yapıyor. Yani dostluk, arkadaşlık, birlikte yaşama, kolektif çalışmanın temel atıldığı bir yer yatılı okuma. Yatılı okuyan abilerimiz, kardeşlerimiz bilir. Hala yatılı okuduğumuz arkadaşlarla politik görüşümüz ne olursa olsun, o 12 Eylül dönemindeki önceki sıkıntılı günlerde dahi o yatılı okulda okuduğumuz arkadaşlarla hala dostuz, arkadaşız. Ankara günlerimiz tabii Ankara'yı öğrenme, başkente geliyorsun. Küçük bir Anadolu'nun küçük bir ilçesinden başkente geliyorsun. Bir şans, şanslılık. Ankara bize çok şey öğretti. Dostluğu, arkadaşlığı, kolektif çalışmayı, beraber yaşamayı, geçinmeyi öğretti. Ankara'da çok güzel anılarım var. Ankara'dan ayrılırken içim çok sızladı. Her Ankara'ya gittiğimde de içim sızlar.
Ben de Ankaralı olduğum için özellikle Ankara konusunu açtım.
Evet.
Sizin Okulun hemen yakınında herhalde Güney Park, Demirtepe Köprüsü'nün altı.
Evet.
Yani altında demir köprü biliyorsunuz.
Evet, evet. Evet, evet.
Sizin onun karşısındaydı yanılmıyorsam okulunuz.
Okulumuz şöyle söyleyelim, İzmir Caddesi'nin hemen bitişindeydi. Kızılay'dan işte Demirtepe, tam Demirtepe.
Necati Bey
Necati Bey'in üstündeydi Demirtepe.
bir üstündeydi. Evet.
Maltepe ile Kızılay'ın arasında bir yerde.
Evet.
Atatürk'ün yabancı konuklar köşküymüş. 3 taneydi. Bir tanesi Tapu Kadastro Genel Müdürlüğü'ne aitti. Biri Afganistan Büyükelçisi'ne. Birine de zannederim bir işhanı, Onur İşhanı diye bir işhanı yapıldı oraya. İşhanı. Bir tarafımızda Sümer Sokak, bir tarafımızda başka bir sokak, unuttum ismini sokağın ismini. Ataç olabilir. Ondan sonra arka tarafımız Kumrular Caddesi'ydi. Milli Kütüphane'nin olduğu yerdi. Kumrular Caddesi. Önümüz zaten Kızılay. O zaman o Gökdelen yeni yapılmıştı oraya Kızılay'da. Prima mağazası vardı. Yürüyen merdivenler ilk oraya konulmuş zannederim Türkiye'de.
Sert restoran.
Sert restoran, evet. Sonra tamam. PTT vardı altında bilirsiniz, evet.
Evet.
Orada.
Aynı dönemde geçmiş gençliğiniz.
Evet.
Başkanım, siz de oralarda yetiştirilmiş misiniz?
Ben işte 72-73 mezunuyum. 73-74'te Yıldız'a geldim. Aynı mezun oldum. Tabii bilirsiniz o zaman şey söyleyeyim. Maltepe'de Anıttepe yeni Atatürk'ün şeyin karşı tarafında Anıttepe stadı vardı. Orada top oynardık. Hep orada koşardık. Oralara bir yayan gezerdim. Otobüs yoktu ki yetişemezdim.
Karlı kışlar, Ankara'nın kara mevsimi.
O karda, kışta. O çok kara. O zaman Ankara'nın hava kirliliği çok fazlaydı. Ankara'nın havası çok kirliydi o zaman. Çok kirli bir havaydı. Ondan sonra Ankara'nın havasını kirlettiler.
O dönemden biraz anılarınız varsa anlatabilir misiniz?
O dönemden anılarım nedir? Okul çalışmaları, okulun sportif faaliyetleri, pikniklere gitmeleri. Mesela ben spor kulübü başkanıydım. Bir defa güreş takımındaydım, futbol takımındaydım, masa tenisi takımındaydım okulun. Üçüncü sınıfa gelince öğrencilerden öğrenci temsilcileri seçilirdi. Bir yatılı öğrencilerin, bir burslu öğrencilerin var. Ben yatılı öğrencilerin öğrenci temsilcisi seçildim. Sonra tüm okulda bir seçim oldu. İşte ilk siyasete demek de o zaman başlamışız. Kulakları çınlasın, Erdoğan Bey diye bir müdürümüz vardı. Dedi çocuklar <clears throat> size demokrasi öğreteceğim. Allah Allah, demokrasi neymiş? Seçimle iş başına gelmek dedi. Yatılı öğrenciler arasında bir seçim yapıldı. Ben kazandım. Burslu öğrenciler arasında bir seçim başka bir arkadaş kazandı. Bütün okullar arasında bir seçim oldu ve ben kazandım. Ben okul 3. sınıfta okul öğrenci temsilcisiydim. Seçimle geldim.
Tabi bu arada spor kolu yönetmenliğini de ben yapardım. Spor da bana bağlıydı. Geziler tertiplerdik. Ankara'yı işte Çubuğa yüzmeye giderdik. Çubuk o kadar uzak bir yerdi ki. Yani gitmek 2-3 saat sürerdi.
27 kilometre.
Yani <laughs> o kadar uzaktı. Çok araç da bulunmazdı. Ondan sonra işte Ankara'nın ilçelerine gezi tertiplerdik cumartesi, sinemalar. Bu arada Ankara'da öğrendiğim en önemli işlerin bir tanesi de tiyatroya gitmek. Hakikaten tiyatro geleneği ve kültürü Ankara'da çok yaygın, çok güzel, çok aydınlatıcı. Çok fazla tiyatroya gittik. Hem öğretmenlerimiz bizi teşvik ettiler, hem arkadaşlarımız. Gitmediğimiz tiyatro, varmadığımız sinema, uğramadığımız spor salonu kalmadı Ankara'da.
O zaman devlet tiyatroları vardı. Çok cüzi rakamlarla girilebiliyordu.
Tabii tabii.
Öğrenci evi küçük çocuklar.
Evet. Küçük sahne vardı, büyük sahne vardı bilirsin abi sen de bilirsin. Oralara giderdik. Bir de tiyatroda bir kültür vardı. Yani yürü, giyimle ilgili, konuşmayla ilgili. Yani herkes bir sistemde bir beyefendi şekilde izler ve hissedilir. Yani çok süperdi. Çok beğendiğim bir şey Ankara'nın tiyatro işi. Bütün şeyleri, tiyatroları tek tek gezer. Hafta sonları veya mümkün olursa akşamları o tiyatroların bütün seyrederdik. Necati Bey'de zannederim Dostlar Tiyatrosu o zaman oraya kurulmuştu. Ankara Sanat Tiyatrosu pardon. Ankara Sanat Tiyatrosu oraya kurulmuştu. Oraya gidiyordu. Daha sonra bizim okul şeye taşındı abi tabii. Yıldız'a taşındı biliyorsun. O zaman biz öğrenciliğimizde o Çankaya'nın arka tarafı Yıldız'ı bize ölçtürürlerdi. Biz ölçerdik oraları. Yani o bomboştu, bomboştu.
Bomboştu. Bomboş.
Tek tük evler vardı. Orada bir köy vardı ileride derenin üstünde. Bomboştu. Zaten son durak Çankaya'nın arka tarafıydı. Ondan sonra yürürdük biz. Yani o araba gitmezdi.
Zaten araba yoktu. Büyük Esat, oralar, Yıldız, bomboş.
Araba. Evet, evet. Bomboş. Çankaya'ya çıkar. Şey hemen tepeye arka tarafa geç. Cumhurbaşkanı Köşkü'nü otobüs oraya kadar gider. Ondan sonra otobüs gitmez. Geçenlerde gittim. Orada çok, çok o zaman süper bir şey. Oradan sonra Gölbaşı'na bağlamışlar. Çok güzel bir şey var. Oranın diye bir şey yoktu.
Evet, okul bitti. İstanbul'a.
Okul bitti. Şimdi okulda kura çektik. Bana Denizli Acıpayam düştü kuramda. Kadastro teknikeri olmak. Taplama Müdürlüğü'ne. Bir de Nazilli'li arkadaşım vardı. O da çekti Elazığ. İşte tabii Elazığ elbisleri açtı. Nazilli.
Hemen dediniz Elazığ'a.
<laughs> O arkadaşım dedi. Ben dedim batıya gideceğim. Ha, o bitirdim okulu batıya gideceğim. Geldi annemler de Ankara'da oturuyordu. Ailece gel giderdi. Ali Rıza Köseoğlu diye o da Layık şu anda onda. Anneme geldi dedi ki teyze dedi ben Elazığ'a gidemem tanımam oraları. Becaiş yapalım. Hüseyin bana becaiş yapmıyor dedi. Annem dedi oğlum ver çocuğa dedi gitsin. Neyse Acıpayam'ın kuramı dilekçe yazarak ona verdi. Ben Elazığ'a memur gittim.
7-8 ay 1973 yılı seçimlerinde ben Elazığ'da Tapu Kadastro'da memurdum. Tabii bu arada imtihana girdik biz orada. Aradan zaman geçti, imtihanı kazandık. 1973-74 öğretim girdim. İstanbul Yıldız Devlet Mimarlık Mühendisliği Akademisi'ni kazandım. Geldim İstanbul'a. İstanbul, Ankara.
Ankara'dan sonra tabii çok değişik geldi.
Tabii tabii. İstanbul çok değişik geldi. Geldiğimle ilgili bir güzel anım var. <clears throat> Boğaziçi Köprüsü'nün açıldığının ikinci günü geldim. Şimdi tarihi hatırlamıyorum ne zaman açıldı. Birinci günde, ikinci günü Ankara'dan İstanbul'a gelirken dedik, bir de şöyle dedik arkadaşlar, toplar dedik. Ya biz İstanbul'a bir daha ya gideriz ya gitmeyiz. En iyi firma kim? Varan. Gittik Varan'dan bilet aldık. En iyi firmayla gideceğiz. İstanbul'un en iyi yerlerini gezip geleceğiz diye geldik. Köprüden geçtik, hiç uyumadık. Bolu'dan sonra uyumadık, köprüyü göreceğiz diye. Köprüyü gördük tabii. Geldik okula bir baktık, girdik okula. Vay Allah'ım ne güzel yer ya burası. <laughs> Burayı kazanalım, içinde de ölelim dedik hep beraber. Kazandık ama ölmeden kurtulduk. Hakikaten ölecektik. İstanbul yani çok cezbeden bir yer. İstanbul'da yaşayan, tekrar İstanbul'u terk eden de bir cesaret, bir yürek var. İstanbul çok kendine bağlayan, kendini sevdiren. Bir de Anadolu'yu İstanbul'da görme şansım var. Çok güzel anlarım geçtiyse de İstanbul'dan insan ayrılamaz. Yani İstanbul'a aşık olan herkes aşık olur, çok gitmez İstanbul'dan. Öyle oldu İstanbul'u. 7 yıl İstanbul'da Beşiktaş Dikilitaş Mahallesi'nde okudum. Komşuluk, dostluk, arkadaşlık, Ankara Tapu Kadastro'daki gibi devam etti. Şu an ben Dikilitaş'a, Maraş'a, Elbistan'a gider gibi Dikilitaş'a gidiyorum. Dostum, arkadaşım o kadar fazla ki. Tabii İstanbul derya bir yer. Gene tiyatro sevdamız İstanbul'da devam etti. Sık sık tiyatrolara gider İstanbul'da arkadaşlarla. Tapu Kadastro'dan 15-20 arkadaş buraya üniversiteye beraber geldik. Beraber ev tuttuk burada. Derken 75 yılında siyasi olaylar patladı. Biz kendimizi üniversitenin içinde, siyasetin içinde bulduk. Ondan sonra 80'e kadar buradaydık. Ben 79, 78 Şubat mezunuyum. Bir yıl üniversitede kaybettik. Okullar siyasi olaylardan dolayı kapandı. 5 yılda bitirdik. Bu arada 76'da İstanbul Belediyesi, 76-77 yıllarında İstanbul Belediyesi'ne girdik. 2-3 yıl İstanbul Belediyesi'nin hesap işlerinde kadastro teknikeri olarak çalıştım ben. Bu meslek grubu, bu kadastroculuk İstanbul'da itibarlı bir meslek. Gerçi Türkiye'nin de itibarlı da aranan bir eleman. Bizi oraya işe aldılar. Bir döküm usulünde işler yapardık. Hem okuduk hem çalıştık. Öyle mezun olduk. Tabii ekonomik sorunlar.
İnsanlar çalışmak gibi mecburiyetimiz vardı. Ailemiz de vardı. Yardımcı oldular. Sağ olsun çalıştığım iş yerindeki büyüklerim çok büyük faydasını gördüm. Ben Aytekin Koç, pardon, neydi biliyor musun? Aytekin Koç zamanında mezun oldum da ondan önce bir girmiştim ben şeye. Ahmet İsvan zamanında girdim işe. Aytekin Koç Hoca'ya devam ettim. 1978'de ayrıldım. Mühendis olunca Tekirdağ'a tayin çıktım. Yatılı okuduğumdan dolayı mecbur hizmet borcum vardı. Mecbur hizmet borcumuzu ödemek için devlete tayin oluyordum. İkinci MC kurulduğunda Tekirdağ'dan tayinimi çıkardılar benim. Eskişehir Sivrihisar'a. Kulakları çınlasın Ayfer Atay'a gittim. Benim müdürümdü. Dedim abi tayinimi çıkardılar ikinci MC kuruldu diye. Dedi yaz dilekçeni gel buraya dedik belediyeye. Mecbur hizmetin kalan borcumu para olarak ödedim. Tekrar İstanbul Belediyesi'ne geçtim. Ayfer abinin sayesinde sene 79'un sonlarına doğruydu.
Sene?
80'in 19 Mayıs'a kadar tekrar şeyde çalıştım. İstanbul Belediyesi'nde çalıştım. Ayfer abi beni işe aldı.